Güzel insanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni kısa bir video analizde karşınızdayım. Biliyorsunuz normal şartlar altında bu kanalda güncel seçime dair seçim analizleri yayınlamıyorum. Çoğunlukla bu tip analizleri geçen seçimlerde başka analistlerin analizlerine referans vererek atlatıyordum. Ama yerel seçimlere gidilirken bu sefer bir genel çerçeve çizecek bir analiz yapacağım. Anket okumayacağım, tahmin yapmayacağım ama genel bir çerçeve, sosyolojik ve siyasal bir çerçeve çizerek özellikle İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun durumunu analiz edeceğim. Biliyorsunuz İYİ Parti ve HDP ayrıldı. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun daha önceki koalisyon ortakları ayrılmış oldu. Bunun yanında AKP, MHP ile birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla kağıt üzerinde AKP'nin adayının İstanbul'u kazanma şansı çok büyük görünüyor. Durum gerçekten öyle mi? Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı var mı? Sosyolojik veriler bize ne söylüyor? Bununla ilgili kısa bir videoyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederiz. Bundan daha önemlisi kanalımıza abone olup bize destek verenlere yürekten teşekkürler. İyi ki varsınız. O halde başlıyoruz. Türkiye'de siyaset analistleri siyaseti kısmen matematik olarak bakıyorlar. Siyasete bir de ve daha çok da aktörlerin durumuna göre analiz ediyorlar. Yani A aktörü B eylemini yaptıysa, A aktörü B koalisyonunu kurduysa o zaman C sonucunu alır gibi aktör bazlı analizler çok yaygın. Özellikle hem akademiyada hem de televizyonlarda günlük politika analizleri yapan gazeteciler arasında bu tutum çok fazla, çok yaygın. YouTube'da da bunları görüyorum. Ekrem İmamoğlu üzerinden, AKP'nin tercihleri üzerinden bir analizler yapılıyor. Ben olaya böyle bakmıyorum. Ben olaylara daha çok sosyolojik, ekonomik, siyasi faktörler üzerinden ve bu faktörlerin aktörlerin tutumlarını nasıl etkilediği üzerinden analiz etmeye çalışıyorum. Aradaki fark bu. Dolayısıyla bu analizde özellikle İstanbul'a fokus olacağız. Ekrem İmamoğlu'nun durumunu faktörler bazında analiz edeceğiz. Birinci faktör şu. Ekrem İmamoğlu'nun kuşkusuz önündeki en önemli soru şu: AKP'nin adayının kim olacağı. AKP'nin adayının kim olacağı, Ekrem İmamoğlu'nun nasıl kazanacağı veya kaybedeceği ile ilgili önemli bir soru. Çünkü AKP eğer gerçekten yüksek profilli bir adayla çıkarsa, kuşatıcı ve kapsayıcı bir adayla çıkarsa Ekrem İmamoğlu'nun şu şartlar altında aktörlerin almış olduğu tercihler nedeniyle faktörlerden bağımsız olarak durumu zor. Pekala AKP, Erdoğan Yüksek profilli bir aday çıkarabilir mi? Kimse bu olayın bu sorusunu sormuyor. AKP'nin geçmişte Ankara'da, Erdoğan'ın İstanbul'da adaylarına baktığımızda hepsinin bir ortak tarafı var. Hepsi istisnasız düşük profilli adaylar. Binali Yıldırım'dan ölen belediye başkanına hepsi düşük profilli adaylardır. Bunun bir tercih nedeni var. Erdoğan neden düşük profilli adayları İstanbul, Ankara gibi veya İzmir gibi yerlerden aday gösteriyor da aslında iddialı olabilecek, kazanacak adayları ya da yüksek profilli adayları buralardan aday göstermiyor? Örneğin Süleyman Soylu gibi, örneğin Numan Kurtulmuş gibi yüksek profilli adayları niye buradan göstermiyor? Gösterebilir mi bu seçimde? İstanbul'u her ne pahasına olursa olsun almak isteyen insandan normal şartlar altında yüksek profilli, yüksek performanslı bir adayı göstermesi beklenir. Erdoğan bunu yapabilir mi? Şimdiye kadar yapmadıysa şimdi de yapmayacağı anlamına mı gelir? Evet. Şimdiye kadar yapmamasının temel bir nedeni vardı. Dikkat ederseniz Erdoğan <clears throat> iktidara geldiği günden beri, özellikle 2002'den beri çok kararlı bir şekilde Erdoğan'ın en tutarlı politikası bir şey yapıyor. Çevresindeki kendisinden sonra veya kendisine alternatif olabilecek yüksek profilli isimleri veya yüksek profilli grupları tasfiye ediyor. <clears throat> Bu Erdoğan için olmazsa olmaz bir numaralı siyasi tercihtir. Abdullah Gül'ü tasfiye etti, Bülent Arınç'ı tasfiye etti. Tasfiye ederken dışlayıp da tam ötesine de gitmiyor. Aslında tehditlerle yanında tutuyor ama kesinlikle ve kesinlikle öne çıkmasının önüne geçiyor. Yani yüksek profilli bir adayı kendi etrafında, bir ismi kendi etrafında tutmuyor. Bunun tek nedeni var. Bütün diktatörler böyle yaparlar. Çünkü diktatörlüklerde en önemli tehlike bu sistemin içerisinden bir bölünme tehlikesidir. Yani diktatörlükler nasıl gider sorusuna, nasıl iktidardan olur sorusuna siyaset bilimcilerin verdiği cevaplardan birisi partileri bölünür ya da içinde bulundukları organizasyon bölünür. Bu neden dolayı olur? Çoğunlukla yüksek profilli bir isim bir süre içerisinde anlaşmazlığa düşerler ve daha sonra bu isim ayrılır, kendisine yeni bir yol çizer. İşte ondan dolayı bu isimleri yanında tutmak istemezler. Dikkat ederseniz en son yüksek profilli isimlerden birisi Ahmet Davutoğlu'ydu. Hızlıca 6 ay içerisinde harcadı onu. Şimdi de bütün trolleriyle onun üzerine giderek onun karizmasını yerle bir etti. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun karşısına Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'da yüksek profilli aday çıkarma ihtimali neredeyse sıfıra yakın.
Eğer yüksek profilli aday çıkarırsa o adaylardan birisi Selçuk Bayraktar olabilir. Yani Erdoğan'dan sonra Erdoğan'ın partisine başına geçeceği birisini aday gösterir. İstanbul'dan kazanacak bir aday olacaksa ya bu Bilal Erdoğan olur ya damadı olur. Çünkü onun kafasında AKP'nin başına geçecek isimlerden ikisinden birisi bu. Dolayısıyla eğer Erdoğan bu iki isimden birisini İstanbul'un başına aday yaparsa, İstanbul'a aday yaparsa bilin ki İstanbul'u ne yapıp edip kazanacaktır. Nokta. Yani kendisinden sonra AKP'nin başına geçmek üzere birisini hazırlamak istiyorsa bu ismi İstanbul'un başına geçirecektir. Bunun dışında Erdoğan eğer düşük profilli isimleri, ne bileyim adı sayılan birkaç tane isim var. Düşük profilli isimleri İstanbul'un başına geçiriyorsa bilin ki her ne kadar istemiş olsa bile oradan AKP'nin başına çıkabilecek bir aday istemeyeceğinden dolayı buradan bir yüksek profilli aday çıkmayacaktır. Dolayısıyla Erdoğan'ın birinci önceliği İstanbul'u ne pahasına olursa olsun kazanmak değil, kendi konumunu ve partisini korumaktır. Bunun için de Ekrem İmamoğlu'nun şansı o kadar da düşük değil. Büyük ihtimalle o düşük profilli bir isimle çıkacaktır. O halde bir başka veriye bakalım. Yani bir başka veri üzerinden, başka faktör üzerinden Ekrem İmamoğlu'nun şansını değerlendirelim. Bir, bu da seçmen durumu. Normal şartlar altında geçen seçimlere baktığımızda ve geçmiş 10 yıllara doğru baktığımızda <clears throat> metropollerde AKP seçmeniyle muhalif seçmenler arasında ilginç bir trend görüyoruz. AKP seçmeninin oranları azalırken muhalefet seçmeninin oranları yukarı doğru çıkıyor. Bunun nedeni çok basit. Bir sosyolojik veri olarak söyleyeyim. Urban seçmenler, yani metropol seçmenleri, daha çok şehirli seçmenler AKP'den gittikçe uzaklaşıyorlar. AKP dikkat ederseniz son seçimlerinde kırsalın oyuyla almıştı. Metropollerde Kemal Kılıçdaroğlu aldı, kırsalda AKP aldı. Dolayısıyla her ne kadar İstanbul bu anlamda kırsal metropol oranı bakımından çok daha dengeliyse de, yani kırsaldan gelen İstanbul'da her yaşayan metropol tavrı göstermiyor ama birinci nesilden itibaren İstanbul'da yaşayanlar artık metropolleşmeye başlıyor. Dolayısıyla tercihleri kırsaldakiler gibi babadan oğula AKP'li olmuyor. Biraz daha olaylara açık gözle bakabiliyorlar. Daha farklı açılardan bakabiliyorlar. Dolayısıyla özellikle gençlerde Ekrem İmamoğlu'nun alacağı oyların ben çok daha yüksek olacağını düşünüyorum.
Dolayısıyla da kırsal ve kentsel seçmen bakımından baktığımızda da kent seçmeni davranışı olarak Ekrem İmamoğlu'nun bu seçimi kazanma ihtimali az denilemez. Neye rağmen az denilemez? Normal şartlar altında geçen seçimlerde, hemen bundan bir önceki seçimde AKP'nin yanında karşısında yer alan HDP seçmeni ile İYİ Parti seçmeninin İstanbul'daki toplam oy oranı bir önceki seçime, yani milletvekilliği seçimlerine bakacak olursak %16'ya denk geliyor. Bu iki parti kendi adaylarını çıkaracak ama büyük ihtimalle göreceksiniz İYİ Parti zaten artık bitiş noktasına doğru gidiyor. İYİ Parti'nin tabanından ciddi bir oy oranında yarısından fazlasının, yani %8'lik bir oy oranı var. %5'e yakınının Ekrem İmamoğlu'na ben destek vereceğini düşünüyorum. Burada kritik olan Kürt seçmenler. Kürt seçmenler herkesin sanıldığı gibi stratejik oylar kullanmıyor. Yani Kürt seçmen kendi başına düşünüp de ya biz işte burada Ekrem İmamoğlu'nu tercih etmeliyiz Erdoğan'a karşı diye bireysel tercih kullanmıyor. İYİ Parti seçmeninden farklı olarak Kürt seçmen örgütsel taleplerle şey yapıyor, tercih kullanıyor. İşte bu noktada örgütün, Kandil'in ve İmralı'nın tercihleri belirleyici olacak. Biliyorsunuz daha önceki yerel seçimlerde Kandil'in ve İmralı'nın, Abdullah Öcalan'ın tercihlerinin karşısında Selahattin Demirtaş durduğundan dolayı o yönetmişti, o karar vermişti. Ondan dolayı da adamı hapse attılar. Abdullah Öcalan'ın isteğiyle de tasfiye ettiler. Yani bu durumu net bir şekilde koyalım. Kim ne derse desin, Kürtler bana büyük ihtimalle kızacaktır, Öcalan'ı sevenler falan filan, ama hakikat bu arkadaşlar. Abdullah Öcalan istedi, Demirtaş tasfiye edildi. Niye? Orada bir tercih yaptı. Çünkü Abdullah Öcalan'ın kendi planı vardı. Erdoğan'la birlikte yürütmeyi düşündü. Dolayısıyla Erdoğan bu durumda eğer İstanbul'u almak istiyorsa Kürt seçmenlerini özellikle Öcalan ve Kandil üzerinden mobilize edip kendi partisine oy vermeye yöneltmeli. En azından kendi partisine vermiyorsa bile HDP'ye oy vermek için aşırı derecede çalışacaktır. Erdoğan bunun önünü açacaktır. Geçen seçimlerde CHP'yi PKK ile birlikte hareket etmekle suçlayan Erdoğan, göreceksiniz bu seçimlerde HDP'nin önünü alabildiğini açacak. Muhtemelen televizyonlarda filan yer verecek. HDP'nin büyük kampanyayla Kürtleri mobilize etmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla da çünkü Ekrem İmamoğlu'na oradan gidecek oylar <clears throat> Ekrem İmamoğlu'nun şansını artırıyor. Dolayısıyla buradan hareketle burada kritik olan seçmen HDP kitlesi. Bu noktada CHP buradan hareketle bir Tabanda birliktelik diye bir stratejiden bahsediyor. Bunu ne kadar başaracak göreceğiz ama yeniden söyleyeyim. HDP seçmeninin öyle bireysel olarak örgüt isteyince örgütün dışında tercih yapması söz konusu olamaz. Ha hoş şu da var. Şartlar zorlarsa örgüt de halkın taleplerinin karşısında her şeye rağmen biz Öcalan'la Erdoğan'la birlikte hareket edeceğiz deme şansı yok. Öyle de bir denge var. Onu önümüzdeki süreçte gelişecek olaylar belirleyecek. Dolayısıyla yeniden gelecek olursak şehirli seçmen açısından baktığımızda İmamoğlu'nun şansı yüksek ama Kürt seçmen açısından baktığımızda henüz o noktada kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü Kürt seçmen iddia edildiği gibi bireysel stratejik oy kullanmaz. Örgütsel tavırlar çok daha önemlidir. Şimdi gelelim bir de şeye bakmamız gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'na geçen seçimle 2019 seçimleriyle kıyasladığımızda Ekrem İmamoğlu bir defa daha bilinen bir seçmen, bir lider, daha bilinen bir belediye başkanı, daha kapsayıcı ve kuşatıcı bir dili var CHP'den farklı olarak ve daha mağdur. Hem mağdur olmasına rağmen çalışıyor. Şehirli seçmen bunları elbette görüyor ve daha da sempatik tabii ki. Dolayısıyla burada Ekrem İmamoğlu'nun bizatihi karizması da kendi lehine hareket ediyor. Toparlayacak olursak bir, Erdoğan illa İstanbul'u alacaksa mutlaka kendisinden sonra AKP'nin başına geçmesini istediği isimlerden birisini, yani yüksek profilli birisini getirecektir. Dolayısıyla eğer İstanbul'u almayacaksa düşük profilli biriyle alırsam alırım gibi bir tercihte bulunacaktır. Büyük ihtimalle o düşük profilli isimlerden birisi, çünkü İstanbul'un başına geçtiğinizde AKP'nin başına Erdoğan sonrasında AKP'nin başına geçmek için de bir iddianız oluyor dolayısıyla. Dolayısıyla da Erdoğan bunu önlemek için düşük profil tercih edecektir. Burada Ekrem İmamoğlu'nu Kürtler üzerinden sıkıştırmaya çalışacaktır. Kürtlerin tercihi burada belirleyici olacaktır. Özet olarak Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı İyi Parti ve HDP'nin ayrılmasına rağmen hala yüksektir. Hala bugün itibariyle oy verseler ben Ekrem İmamoğlu'nun bu şartlara, bu politik dengelere rağmen Ekrem İmamoğlu'nun şansının %55-60 civarında olduğunu, AKP'ye karşı %55, yani oyların %55'ini alacağını söylemiyorum. Yani AKP ile Erdoğan'ın seçmeniyle İmamoğlu'nun seçimini ortaya koyduğumuzda ben İmamoğlu'na %55 kazanma ihtimali veriyorum. Tabii ki bu kazanma oranı muhtemelen %40-42'ler civarında, 43'ler civarında olacak. O kadar oyla kazanabilir ama gördüğümüz kadarıyla bu seçimde ben faktörler bakımından baktığımda Ekrem İmamoğlu'nu o kadar da kötü durumda görmüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.